Sevgili TR724 izleyicileri, bugün 3 Şubat 2021 Çarşamba. Ben Bülent Korucu, Nöbetçi Editör'de karşınızdayım. Bugünkü nöbetçi editörünüz benim. Güne Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olayları anlatarak başlamak istiyorum. Yaklaşık bir hafta 10 gündür, hatta rektörün atandığı günlerden beri başlayan tepkiler, eylemler giderek dozunu yükseltti. O dozla doğru orantılı olmayacak şekilde polis şiddeti ve hükümetin sertleşmesi de gündeme geldi ve bugün artık zirve noktaya ulaştı diye düşünüyorum. Onun için birinci haber olarak, belki gazetecilik tabiriyle manşet haber olarak Boğaziçi Üniversitesi'ni gündemime aldım. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı, Boğaziçi Üniversitesi rektörünün atanması ve daha sonraki eylemlerle başka bir sosyal deney yapıyor sanki, bana öyle geliyor. Daha doğrusu siyasi bir hazırlığın daha sonraki günlerde yaşanması muhtemel olaylarla ilgili bir test yapıyor. Daha da belki açık ifadeyle bir gözdağı veriyor. Bugün Recep Tayyip Erdoğan, yani Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemlerle ilgili öğrenci eylemleriyle, bir kısmı öğrenci de olmayabilir, sivil eylemler, toplum da bu atamaya karşı çıkabilir, öğrenci olması şart değil. O eylemlerle ilgili yapılabilecek en sert ve en ağır açıklamayı yaptı ve Gabar'la, Cudi Dağı'yla eşleştirdi. Boğaziçi Üniversitesi'nin kampüsünü Cudi Dağı, ya Cudi Dağı biliyorsunuz terör eylemlerinin, PKK'nın çok güçlü eylemler yaptığı, çok fazlasıyla kamplarının bulunduğu bir alan. Oraya da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ya da emniyet güçlerinin sık sık operasyon yaptığını biliyoruz. Gabar Dağı, Cudi Dağı çok artık ismini ezberlediğimiz PKK ile özdeşleşmiş yerler. Erdoğan bugün yaptığı konuşmada öğrencilere siz öğrenci misiniz, terörist mi? Bu ülkede bir daha gezi yaşanmayacak. Cudi, Gabar'ı nasıl teröristlere mezar ettiysek bundan sonra da buna devam edeceğiz. LGBT de yok. Bu ülke millidir, manevidir dedi. Her şeyi bir araya getirmiş, bir sentez yapmış, bir ortaya karışık örgütsel ve kendi tabanı açısından irite olabilecek, alarma geçebilecekleri her şeyi bir araya koymuş diyebiliriz. İçinde PKK var, içinde Gezi var, içinde LGBT var.
Bir cumhurbaşkanının böyle sivil bir eyleme, toplumsal bir eyleme, velev ki içine kısım örgütler karışmış olsa bile çoğunluğu %90'ı en azından sivil eylemler, öğretim üyelerinin tepkisi ortada, öğrencilerin tepkisi ortada, diğer siyasi partilerin tepkisi ortada. Böyle bir eyleme, bu kadar toplumsal tabanı geniş bir eyleme gabar benzetmesi yapması, Cudi benzetmesi, hatırlatması yapması gerçekten vahim, skandal ötesi bir şey. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nin kampüsünü görecek şekilde, öğrencileri görecek şekilde, öğrencileri menzili içerisine alacak şekilde keskin nişancılar yerleştirmiş olmalarına şaşmamak lazım. Hatta belki o keskin nişancıların hedef gözeterek, öğrencileri hedef alarak ateş etmemiş olmalarına belki de şükretmek lazım. Benim kanaatim, benim tezim şu ki ona geçmeden önce Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı'nın bu polis şiddetinin arkasındaki birinci derecede sorumlunun açıklamasını da hatırlatmış olayım. O da diyor ki üniversite kampüsünü, hatta rektörün odasını işgal edecekler. Türkiye ayağa kalksa ben buna izin vermem. Soylu'nun benzer ifadelerini bugün yandaş medyada da görmeye başladık. Hatta çok daha ileriye gidenler oldu. Rektörün rehin alınacağını iddia eden, şu anda gazeteci kimliği taşıyan yandaş medya mensuplarını da bugünkü internet sitelerinde gördük. Tayyip Erdoğan bence kontrollü bir biçimde bir gezi, çakma bir gezi operasyonu yapmak istiyor. Bir taraftan evet bu Türkiye'ye yayılır ve bu önü alınamaz bir hale gelirse, tekrardan gerçek bir gezi ortaya çıkarsa diye endişesi var. Buna katılıyorum. Bu görüşte olan insanlara katılıyorum. Ama bence yapabilirse kontrollü bir gezi organize etmekten karlı çıkacağını düşünüyor. Onun da iki sebebi var bence. Bir tanesi herkesin bildiği ve söylediği, kendi tabanını kemikleştirebilmek için bu tür böyle onlara darbe olarak sunabileceği, darbe olarak onları anlatabileceği eylemlere ihtiyaç var. Bunun içerisine işte biraz eşcinsellik, LGBT sosu kattığı zaman, onun üstüne bir Kabe fotoğrafı koyduğu zaman, terörist dediği zaman arkadan biraz sonra da eminim darbe diyecektir. Bunları yaptığı zaman kendi tabanında, gevşemeye başlayan tabanında diğer partilere gitmeye başladığı öngörülen, işte Deva Partisi'ne ya da Gelecek Partisi'ne gitmeye başladığı tahmin edilen düşük de olsa Erdoğan'ın seçim garantisini ortadan kaldıran partiden kaçışları önleyebilecek bir gerilim istiyor Erdoğan. Birincisi bu. İkincisi ve bence daha önemlisi de Belarus gibi seçim sonrasında ortaya çıkabilecek ve seçimde yaşanacak bir kısım hukuksuzlukları, bir kısım çalma girişimlerini protesto edecek, buna tepki koyacak kitleleri, toplumu şimdiden bence korkutmak istiyor. Yani şayet herhangi bir gerekçeyle, ki bu seçim hukuksuzlukları da olabilir, sokağa çıktığınız anda karşılaşacağınız muamele budur. Karşınıza çevik kuvveti dikeceğim, karşınıza eli sopalı insanları dikeceğim, karşınıza hatta keskin nişancıları dikeceğim. Ona göre hazırlıklı olun diye gözdağı veriyor diye düşünüyorum ben. Erdoğan'ın hani Gezi'den korktuğu tezine biraz da tekrardan altını çizeyim. Ben de katılıyorum ama kontrollü yapabilirse bir çakma Gezi'den iki taraflı olarak karlı çıkacağını düşünüyorum. <clears throat> Biraz önce arkadaşlar yandaş medyadan küpürleri gösterirken Melih Altınok'un yazısını da gösterdiler. O ilginç bir yazı. Onu şunun için buraya aldım. İlk defa yandaş medyadan birisi kabataş yalancıları ifadesini kullanıyor. Melih Altınok polisin işte yere bakın, yukarıya bakmayın demediğini, daha sonra polis videoları yayınlayarak bunun doğru olmadığını, gerçek olmadığını açıkladı ki polisin söylediği doğru çıktı. Ama bir yandaş medya mensubunun, havuzda çalışan, sabahta çalışan bir gazetecinin Kabataş'ın yalan olduğunu, kabataşçıların yalancı olduğunu itiraf etmiş olmasını kayda değer buldum. Onun için aldım. Akşam gazetesinin küpürünü biraz önce gördünüz. Başka diğer gazetelerin küpürlerini gördünüz. Oradaki sorun da şu, polisin çok acımasız, orantısız güç kullanımı var. Öğrencilere karşı büyük bir şiddet ve neredeyse terör estirdiklerini söyleyebiliriz. Bunları örtebilmek için bir psikolojik harp operasyonu yapıyorlar ve polis aşağıya bak demedi dedi. Aşağıya bak dese ne olur, demese ne olur. O şiddeti, o sertliği gösterdikten sonra öğrencilerin ki bir video vardı, sosyal medyada karşınıza çıkabilir, seyredebilirsiniz. Zaten 8-9 tane polisin arasındaki bir eylemciyi, tamamen derdest edilmiş bir eylemciyi <clears throat> bir sivil kişi, büyük ihtimalle bir polis şefi, bir polis müdürü meydan dayağı atacak şekilde ağız burun darmadağın edecek şekilde bir şiddet uyguluyordu. Böyle bir şiddeti böyle bir basit psikolojik harp operasyonuyla kapatabilmeniz mümkün değil. Türkiye'nin En önemli gündem maddelerinden bir tanesi İzmir'de yaşanan sel felaketi. İzmir Türkiye'nin 3. büyük şehri, en gözde şehirlerinden bir tanesi ve 2 gündür büyük bir sel felaketiyle mücadele etmek zorunda. 2 kişi hayatını kaybetti. İnşallah sayı daha fazla artmaz. Yetkililerin aktardıklarına göre gerçekten belki bir yılda yağabilecek yağmurun neredeyse yarısı birkaç saat içerisinde İzmir'e düştü. Ben dikkat çekmek istediğim şey bu değil. İzmir 1980'li yıllardan itibaren, yani Burhan Özfatura en son ANAP'tan Turgut Özal'ın prenslerinden bir tanesiydi. Sağdan seçilmiş bir siyasetçiydi. Ondan sonra yaklaşık 30 küsür yıldır İzmir'i sol siyaset yönetiyor. Bunun mukabilinde işte İstanbul'u ve Ankara'yı da Refah Partisi, Fazilet Partisi, işte ondan sonra da AKP'li belediye başkanları yönetti. Yani <clears throat> kaba bir tasnifle, sınıflandırmayla sağ siyaset yönetiyor. Al birisini vur ötekisine. Gerçekten altyapı hizmetlerinin her iki tarafta da yeterince yapılmadığını, belki İzmir için şunu bile söyleyebiliriz. Seçim kazanmanın rahatlığıyla, çünkü Erdoğan'ın Urfa için söylediği bir şey vardı ama o oradaki bağımsız eski belediye başkanı bu cümleyi geri püskürttü. Sonra AKP'ye tekrar onu transfer ettiler. İzmir'de CHP ceketini koysa seçimi kazanabilir. Bu kadar ideolojik bir şehirden söz ediyoruz. Ama bu tür krizlerde görüyoruz ki belediyecilik hizmetlerinde AKP'li belediyelerden hiçbir farkı yok. Sınıfta kalıyor. Tek kelimeyle sınıfta kalıyor. Tabii ki büyük bir afetle karşılaşıldığında hayatın normal akışını sürdürmek mümkün değil ama altyapının bu kadar da iflas etmesi çok da normal değil. Ya birilerinin bunu eleştirmesi lazım. Tam tersine neyi görüyoruz? İşte mesela Ankara'da Melih Gökçek döneminde sel yaşandığı zaman, sular taştığı zaman Melih Ankara'ya deniz getirmiş diye dalga geçen sol partililer, sol milletvekilleri, CHP milletvekilleri ya da CHP'li gazeteciler İzmir'de aynı sel yaşandığı zaman üç maymunu oynuyorlar. Elbette tersi de mümkün. Melih Gökçek döneminde Ankara'daki seli afete bağlayan, bunun bir felaket olduğunu söyleyerek altyapı eksikliklerini görmezden gelen insanlar da İzmir'deki sel felaketinden dolayı CHP'li belediyeyi eleştiriyorlar. Al birini vur ötekine. İkisi de hem belediyecilik konusunda hem de siyasetik konusunda iki tarafta sınıfta kalıyor. Keşke en azından insanların hayatını ilgilendiren, sonunda ölüm olan konularda böyle politik davranmasak, politik kurnazlıklar yapmasak ve Doğruya doğru konuşsak, Sezar'ın hakkını Sezar'a versek, yanlışa da yanlış diyebilsek. İzmir'deki sel felaketi bana bunları hatırlattı. Türkiye'nin diğer önemli gündem maddesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kabine toplantısı sonrasında başlattığı yeni anayasa tartışmaları. Erdoğan yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğunu, anayasanın darbe dönemlerinde yapıldığını, vesayetçi izler taşıdığını açıkladı ve demokratik bir anayasa için kolları sıvayacaklarını ortağından, yani Devlet Bahçeli'den, MHP'den yeterli desteği alırsa, ondan da onay alırsa bir anayasa için kolları sıvayacaklarını söyledi. Vesayetçi anayasa dendiği zaman benim aklıma gelen şeyleri bugün tr724 sitesindeki yazımda kaleme aldım. Oraya bakabilirsiniz. Erdoğan'ın aklında kesinlikle vesayeti ortadan kaldırmak, antidemokratik kurulları, kurumları ortadan kaldırmak ve demokratik bir anayasa yapmak yok. Erdoğan yeniden seçilmesini garanti altına alabilecek bir kısım düzenlemeler yapmak istiyor. Seçim kanununda düzenlemeler yapmak istiyor. Belki anayasada bir kısım değişiklikler yapmak istiyor. Ama bunun için 400 oya ihtiyacı var ve Cumhur İttifakı'nın, BBP'nin tek milletvekilini de sayarsak Cumhur İttifakı'nın yanlış hatırlamıyorsam 338 civarında bir oyu var. Anayasa değişikliğine yetebilecek, anayasa değişikliğini gerçekleştirebilecek bir oy yüzdesine sahip değil. Onun için birilerinden destek alması gerekiyor. Bunun için de bugünlerde parlamenter sistemi, güçlendirilmiş parlamenterizmi tekrar konuşmaya başlayan İYİ Parti ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ve diğer partileri, muhalif partileri, mesela Saadet Partisi'ni <clears throat> yanına almak istiyor. Çünkü muhtemel bir referandumda hem kendisini seçtirebilmek için hem de kendisine yeniden seçilmenin yolunu açacak seçim kanunları ya da anayasa değişikliklerini gerçekleştirebilmek için bu partilerin desteğine ihtiyacı var. Ama öbür tarafta da Devlet Bahçeli gibi bir engel önünde duruyor. Çünkü Devlet Bahçeli parlamenter sisteme dönülmemesini bir kırmızı çizgi olarak görüyor. Hayat memat meselesi olarak görüyor. Gerçekten de onun adına hayat memat meselesi. Çünkü o bütün küfelerini başkanlık sistemi, bütün yumurtalarını başkanlık sistemi küfesine doldurdu. Ve başkanlık sistemi şayet değişirse Devlet Bahçeli diye bir lider, MHP diye bir parti kalmayabilir. Onun için çok keskin, çok yüksek volümlü tartışmalar bizi bekliyor. Cumhur İttifakı içerisinde de bu tartışmaları göreceğiz ki Devlet Bahçeli dün yaptığı uzun yazılı açıklamada bir taraftan Bunun bir ihtiyaç olduğunu, çok acil bir ihtiyaç olduğunu söylerken güya öbür taraftan ama parlamenter sistemin ülke için ne kadar büyük bir risk olduğunu, ne kadar büyük bir tehdit olduğunu, hatta bırakın parlamenter sistemi, parlamenter sistemin tortusunun, tozunun bile ülkeyi alt üst edebileceğini ileri sürdü. Önümüzdeki günler anayasa tartışmalarına daha fazlasıyla şahit olacağız. Ama benim bugünkü yazıma bakarsanız orada daha ayrıntılı bir biçimde görüşlerimi okuyabilirsiniz. Fakat kısaca şöyle özetleyebilirim. Tayyip Erdoğan tabir yerindeyse modüler bir anayasa istiyor. Hani IKEA mobilyaları var ya, eviniz genişse, salonunuz genişse köşe takımı yapıyorsunuz. Başka bir eve taşındığınızda karşılıklı koltuk haline getiriyorsunuz ya da berjer olarak kullanıyorsunuz. Anayasanın böyle tak çıkar, sök, birleştir şeklinde modüler bir hale gelmesi aslında onun talebi. İhtiyaç olduğu zaman seçim barajını kendisi değiştirsin. İhtiyaç olduğu zaman dar bölgeye geçsin. İhtiyaç olduğu zaman geniş bölgeye geçsin vesaire. Tayyip Erdoğan 2 yılda bir, 3 yılda bir ki en son anayasa değişikliğini 2016 yılında, 2017 yılında 16 Nisan'da gerçekleştirmişti Türkiye. 2 yılda bir, 3 yılda bir, 4 yılda bir anayasa değiştiren başka demokratik bir ülke yok. Büyük ülkeler, demokrasisi oturmuş ülkeler neredeyse 100 yıllık anayasalarıyla, 100 küsür yıllık anayasalarıyla övünüyorlar. Zaman içerisinde çok küçük tadilatlar yapmışlar. Onlar da ortaya çıkan ihtiyaçlardan dolayı. <clears throat> Türkiye'nin ana gündem, daha doğrusu Türkiye'de yaşayan halkın ana gündemlerinden bir tanesi zamlar, hayat pahalılığı, işsizlik, enflasyon. Bugün onunla ilgili iki şey sizinle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi Merkez Bankası bir mektup gönderdi. Hükümete göndermesi mecbur olan, zorunlu olduğu bir mektup. O da enflasyonu gerçekleştirmek, %5 enflasyon hedefi var Merkez Bankası'nın. Bunu hayata geçirmek ve gerçekleştirmek yükümlülüğü Merkez Bankası'nda. Fakat Merkez Bankası bütün TÜİK zorlamalarıyla ancak %14'lük bir enflasyon tutturabildi Türkiye. %5 ile kıyasladığınızda neredeyse 3 kat, %14 küsür bir enflasyon çünkü. 3 kat hedefinden şaşmış bir enflasyondan söz ediyoruz. Bunu niye gerçekleştiremediğine dair bir hükümete mektup gönderdi. Hazine Bakanlığı'na mektup gönderdi. Mektubu gönderen kişi de yeni Merkez Bankası Naci Ağbal. Naci Ağbal sanki Kemal Derviş, sanki yurt dışından gelmiş, Türkiye'yi yeni tanıyan ve Türkiye ekonomisinin röntgenini çekmeye çalışan kişi zannedebilirsiniz. Hayır. Merkez Bankası Başkanlığı'na atanmadan önce saraydaki bütçe dairesinin başkanıydı. Yani Tayyip Erdoğan'ın neredeyse Gölge Maliye ve Hazine Bakanı'ydı.
Ama buna rağmen sanki hiç bunlarda bir payı yokmuş gibi bir mektup gönderiyor. Mektuptaki ifadeler de ilginç. Şunu söylüyor Merkez Bankası hükümete gönderdiği mektubunda, diyor ki faiz indiriminin sürmesi, kredi genişlemesinin ivmelenmesi, genişleyici politikalar gibi sebeplerden dolayı ve gıda enflasyonundan dolayı biz enflasyon hedefimizi tutturamadık. Ben teknik tabirleri bir kenara bırakarak sizin için şöyle özetleyeyim. Diyor ki faiz indirimi yaptınız, zorla hükümet yaptırdı. Kim yaptırdı bunu? Tayyip Erdoğan yaptırdı. Bankalara sopayla kredi dağıttırdınız. BDDK biliyorsunuz. Bankaların kredi dağıtmasını ve halkın daha fazla tüketim yapmasını sağlamak için bankalara neredeyse başlarına sopayla dikildi ve para politikalarındaki gevşemeden dolayı biz enflasyonu tutturamadık. Bu politikaları, bu kredi genişlemesini ya da bu faiz indirimlerini emreden, bunu talimatlandıran kişi kimdi? Recep Tayyip Erdoğan. Düşünün ki bir yerde deprem oluyor. Bakanlar deprem bölgesine giderken bile Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla deprem bölgesine hareket ettik, deprem bölgesine gittik diyorlar. Şimdi bir afete müdahale etmek için giderken bile Sayın Cumhurbaşkanımızdan talimatlanan yetkililer, bakanlar ya da yöneticiler, kurum yöneticileri faizi kafalarına göre indirmediler. Bu kadar kredi genişlemesini kafalarına göre yapmadılar ama Berat Albayrak'ı, damat Berat Albayrak'ı günah keçisi haline getirip istifasını sağladılar. Ondan sonra da adamcağızdan 90 küsür gündür hem haber alamıyoruz hem de bütün bu ekonomideki kötü gidişin faturasını da ona yüklemiş oldular. İkinci önemli haber elektrikli otomobillerin vergilerinde getirilen, onlara yapılan büyük zamlar. Bir kısmı yani 85 kilowattı geçmeyen araçlarda %3'ten %10'a, yani 3 kattan daha fazla. Diğerleri %7'den %25'e, %15'ten %60'a yükseltildi elektriğin kilowatt gücüne göre. Buna elektrikli otomobile yatırım yapan sektör tepki verdi. Mesela Ford Otosan Genel Müdürü Haydar Yenigün yani bunun olumlu karşılamalarının mümkün olmadığını söyledi. Benzer bir tepkiyi Mercedes-Benz de gösterdi. Şimdi bütün dünyada, Batı dünyasında daha doğrusu Avrupa ülkelerinde elektrikli otomobil kullanma büyük teşvik görüyor. Çok cüzi diğer otomobillere göre, klasik otomobillere göre çok cüzi vergiler alınarak insanların elektrikli otomobil almasını sağlamaya çalışıyorlar.
Çünkü hem çevre için, çevrenin korunması açısından elektrikli otomobiller benzinli ya da ona muadil otomobillere göre çok daha iyi. Hem de biliyorsunuz çevreyi bozduktan sonra, çevreyi kaybettikten sonra onu ikame etmek, <clears throat> geri kazanmak, onu telafi etmek çok daha pahalıya mal oluyor. Aynı şekilde sağlık sektörüne zararları var hava kirliliğinin. Birçok faydası ya da zararı sayılabilir elektrikli otomobilin ya da petrol bazlı çalışan otomobillerin. Herkes vergisini indirerek, neredeyse vergi almayarak elektrikli otomobilleri cazip hale getirmeye çalışırken Türkiye 3 kat daha fazla vergi, zaten yüksekti Türkiye'deki vergiler ama 3 ile çarpacak şekilde %60'a varan vergi oranları koyacak şekilde elektrikli otomobillerin fiyatlarını yükseltmiş oldular. Bu aslında ekonomik olarak ne kadar zor durumda olduklarını gösteriyor. Yani elektrikli otomobilden bu kadar yüksek vergi almak aslında sineğin yağını çıkarmak demektir. Yani bütçe, hazine o kadar tam takır ki normal şartlarda elektrikli otomobil alan kişiye üste para vermesi gereken devlet bazı kalemlerde %60'a varan vergiler almayı düşünüyor. Bu da Türkiye'nin ekonomik olarak ne kadar zor durumda olduğunu, sıkıntıda olduğunu gösteren göstergelerden bir tanesi. Son bir haberimiz var. Amazon biliyorsunuz büyük bir ticari firma. Bilhassa bu korona döneminde bütçesini, cirosunu ve karını çok fazlasıyla artıran bir şirket. Evlere her türlü şeyin servisini yapan, dağıtımını yapan, kitaptan tutun teknolojik araçlara varıncaya kadar her şeyi evinize getiren, ayağınıza getiren, ağırlıklı olarak bunu söyleyebiliriz. Başka kalemlerde de elbette yatırımlar var. Onun CEO'su Jeff Bezos 2021 yılının 3. çeyreğinde görevini bırakacağını açıkladı. Biz gazeteci arkadaşlar aramızda şöyle bir espri yaptık. PTT'nin yağ satmaya başlamasından sonra yaşadığı travmayı atlatamayan Jeff Bezos görevi bırakıyor. Çünkü PTT biliyorsunuz yağ, un, şeker ve ayçiçek yağı dağıtarak enflasyonla mücadele edeceğini duyurdu. Gerçi burada da bir fiyasko yaşandı. Sattığı ayçiçek yağının normal diğer internet sitelerinde satılandan çok daha pahalıya geldiği ortaya çıkınca apar topar panik halinde üretici firmalara dava açmanın yoluna gittiler. Normal şartlarda bu haberi şöyle gerçekten pazarlayabilirsiniz ve yandaş medyayı izleyen, A Haber'i izleyen belki yüz binlerce, milyonlarca insana bunu inandırabilirsiniz. PTT'nin bu büyük hatasından dolayı yerli ve milli dağıtım şirketi PTT'nin bu büyük hatasından sonra Amazon çatırdamaya başladı ve Amazon'un CEO'su Jeff Bezos ben nasıl böyle bir şey düşünemedim diye girdiği travmadan çıkamayarak istifasını verdi. Kendi kendini görevden aldı. Bu tabii ki ironik bir haberdi. Tabii ki gerçek değildi ama bu haberi böyle sunduğunuzda Türkiye'de inandırabileceğiniz büyük kalabalıkların olması da Türkiye açısından bir şanssızlık. Sevgili TR724 izleyicileri, bugünkü Nöbetçi Editör programında benim sizlere aktarabileceğim konular, haberler bu kadar. Yarın Metin Yıkar karşınızda olacak Nöbetçi Editör'de. Haftaya çarşamba tekrar buluşmak üzere. Hepinize iyi haftalar diliyorum.